Baba.
Bir tanesini ver bakayım mesela, ne istiyor? Heh, ver bakayım onu. Ver.
Dur bir deneyeceğim.
Ağzına alma kızım, ağzına alma ya.
Bu olmuyor, dur.
Pis pis şeyleri niye ağzına alıyorsun?
Bakacağım. Bu.
Ver bakayım bana. Heh.
Bu ne?
Bakayım Yusra neymiş o?
Aa, bu ne?
Kırılmış Eslem, bak bırak onu.
Buna bakabilir miyim?
Kırılmış kırılmış.
Bakayım.
Hasbinallah. Yusra gel. Yusra gel. Gel. Bu oyuncak kaldı. Eslem de kendine kulaklık aldı. Görüyorsunuz.
Hayır, kulaklık değil. Soğuk havada kulaklarımız üşümesin için bunu takıyoruz.
Her markete girdiğimizde bunlara bir şeyler almak durumundayız. Allah olmayanlara yardım etsin. Bak. Bak, elinden almak mümkün değil. Bak kıracak. Almadı, parasını ödemediğimiz malı kıracak. Allah canını almaya sen.